Merhaba, ben Serap Kaygusuz. Startkey Mega Ofis Broker'ıyım. Evli ve iki çocuk annesiyim. 1981 İzmir doğumluyum. Ortaokul ve lise öğrenimimi TED Koleji'nde, üniversite öğrenimimi ise Orta Doğu Teknik Üniversitesi İktisat Bölümünde tamamladım.
Merhaba, ben Erol Kaygusuz. Startkey Mega Office Broker'ıyım. İlkokulu İstanbul'da tamamladıktan sonra ortaokul, lise ve üniversite eğitimimi İzmir'de tamamladım. Evli ve iki çocuk babasıyım. Yaklaşık 9 yıl önce bilinen bir akaryakıt firmasının Ege ve Akdeniz Bölge Müdürü olarak çalışırken sektöre olan ilgimden dolayı istifa ederek kurumsal bir firma altında gayrimenkul danışmanı olarak çalışmaya başladım.
Kariyerime uluslararası bir firma olan Praktiker'de iç denetim uzmanı olarak başladım. Sonrasında ise 12 yıl boyunca Gratis ve Atasun Optik firmalarının Ege Bölge Müdürlüğü pozisyonunu üstlendim.
8 yıl aynı kurumsal firmada gayrimenkul danışmanlığı yaptım. Kendi ofisimi açmak istediğimde Startkey Türkiye ile yola çıkmaya karar verdim.
Yaklaşık 15 yıllık kurumsal tecrübenin akabinde gayrimenkul sektörüne gayrimenkul danışmanı olarak adım attım. Sektördeki danışmanlık tecrübemizden sonra eşim Erol'la birlikte Startkey Mega'daki brokerlık serüvenimiz başladı.
Daha hızlı, daha sistemli ve daha güvenilir bir hizmet için kurumsal firmalarda çalışmayı tercih ettim. Markanın vizyonu ve Halil Bey'in ofislere ve danışmanlara olan insani yaklaşımı bu seçimde bizim için önemli kriterdi.
Startkey'i tercih etmemizin temel sebebi markanın ofis ve danışmanlara karşı olan adaletli, paylaşımcı ve destekleyici bakış açısıdır. Startkey markası İzmir'de gerçekten şu anda en çok bilinen ve sevilen gayrimenkul markası. Önümüzdeki yıllarda aynı İzmir'de olduğu gibi Türkiye genelinde de bir numara olacağına eminim.
Danışmanlığa başladığım yıllarda mesleki yeterlilik belgesi zorunluluğu yoktu. Kurumsal firma sayısı şimdiki kadar çok değildi. Mesleki yeterlilik belgesinin zorunlu hale gelmesiyle sektöre olan güven arttı.
Özellikle kurumsal firmaların sektöre girişiyle birlikte müşterilere daha şeffaf, daha özenli ve güvenilir hizmet verildiğini görüyorum. Mesleğim benim için sınırların dışında olmayı ve özgür olmayı ifade ediyor. Birlikte çalıştığım danışman arkadaşlara koçluk yapmak ve bu vesileyle onlara yardım edebilmek benim için çok keyifli.
Bu mesleği yaparken yeni insanlar tanımak benim için işimin en keyifli yönü. Verdiğimiz hizmetle müşterilerimizi mutlu etmek bizim birinci önceliğimiz.
Gayrimenkul danışmanlığı çok keyifli bir alan ve gösterdiğiniz çabayla doğru orantılı olarak kazancınızı belirleyebiliyorsunuz. Sektöre yeni girecek danışman adaylarına tavsiyem, çalışacakları kurumsal firmanın öz değerlerini çok iyi anlamaları olacaktır. Bence özellikle ilk başlarda kendilerine destek olabilecek broker ve ofisi tercih etmeliler.
Mesleğe yeni başlayacak arkadaşlara tavsiyem mutlaka kurumsal bir firma tercih etmeleridir. Ayrıca eğitime çok önem vermelerini ve tüm belgelerini tamamlamalarını tavsiye ediyorum.
Startkey Mega Ofisi olarak profesyonel gayrimenkul danışmanlarımızla Karşıyaka Atakent bölgesinde hizmet veriyoruz.
Tüm gayrimenkul danışmanı adaylarımızı ve tüm müşterilerimizi ofisimize davet ediyoruz.